Benimki mi çekmiyor?
Bilmiyorsun ayarlamayı.
Evet, bilmiyorum. Ama sürekli de ayarlamak da sıkıntı ya. Ama olsun yine de. Sanki hep mi fotoğraf çekiliyoruz?
Evet.
Başımı ağrıttın M D F.
Ay.
Denedim bugün siyah elbiseyi de. Annem de diyor ki niye siyah aldın?
Hayır ya, çok güzel. Siyah her şeyle kullanılır.
Yani
Siyahın asilliği yeter.
güzel gider bence ya. Giderken ikisini götüreceğim.
İnşallah ben de açacağım şu an bundan olursa.
Hülya, neden büyük bedenini denemedin ya?
Ben Tuğba öyle deyince gıcık oldum.
Ya neden? Çok güzel bir elbise.
Gerçekten güzel.
Hala var ama. Hala düşünebilirsin.
Evet var.
Bak Selda abla da aldı. Almış almış hem de. Ona boyu uzun oldu sadece.
Kestirir. Bir şey olmaz.
Hmm. Belki uğraşmaz, öyle giyer.
Ben giriyor muyum öyle neyse.
Seni gidi yaramaz. Dolap açık olamaz. Ah. Ekmek peynir yok muydu? O zaman da karnın tok muydu? La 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 la. Sallan bakayım.
Anne sen söyle ama.
O zaman sen salla hadi bakalım.
Ben
Bunun yorganı nerede? Takmadın yorganın yüzünü, nevresimini.
Ne yapacak ki? Üstünü örtmez ki.
Yatmıyor ki. Nasıl üstüne?
Yatsa da üstü açık yatar Yiğit Hanım.
Ha, ne bileyim düzgün dursun diye.
Hayatta üstünü örtmez.
Hmm.
Hayatta üstünü örtmez. Gündüz yatıyor.
Örtüsüz.
Gece gündüz örtüsüz yatar. Kesinlikle böyle. Bunu kısa kolla yaptı işte.
Yok, ben örtüyorum karanı.
Sıfır.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş... Ne yapıyorsun? İndir elini. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. La la.